Herkese selam. Bugün sizlerle uzun süredir beklediğim bir videoyu çekiyoruz. Yayın evinden gelenler ve fuardan aldıklarım videosu. Yayın evlerinden gelenler için birazcık beklemem gerekti. Çünkü Martı yayınlarından falan gelecek olan kitaplar var ve onlarsız video çekmek istemedim ve bugün sonunda geldiler arkadaşlar. Hazır minik bir kitap alışverişi videosu çekiyorken fuardan diğer aldığım kitapları da göstereyim dedim. Böylece küçük ve eğlenceli bir video olacak bizim için. Ben şu anda aşırı heyecanlıyım çünkü bazılarını biliyorum ama bazılarını bilmiyorum ve ne geldiğini çok merak ediyorum. O yüzden videoya geçelim. Hazır mısınız? Ben hiç hazır değilim ve çok heyecanlıyım şu anda. Aa, adresim gözüküyor. Aha, her tarafında adresim yazıyor. Neyse. Güzel kokan bir şey gelmiş arkadaşlar. Cadılar Meclisi gelmiş. Epsilon Yayın Evi'nden. Çok güzel yapmışlar. Şuralarında kabartmalar var. Hemencik bir konusunu okuyayım. Cadıların ve büyünün gerçek olduğu bir dünya hayal edin. İnsanlarla cadıların yan yana, barış ve uyum içinde yaşadığı bir dünya. Tek bir cümlede kitabı özetlemişler. Hoşuma gitti. Miras oyunları gelmiş arkadaşlar. Ben bunu çok merak ediyorum ve Türkçe'ye asla çevrilmeyeceğini düşünmüştüm ama Epsilon bunu çevirmiş. Ama bildiğim kadarıyla bu kitabın ciltlisi var. Ciltli olarak da bastılar ve bana ciltsiz geldi. Neden bana ciltsiz geldi? Kalbim çok kırıldı biliyor musunuz? Ama bu kitabı çok merak ediyorum. Eğer kitabı beğenirsem ki muhtemelen beğeneceğim, zaten çok merak ettiğim bir kitapta gidip ciltlisini de almak zorundayım artık. Ah, heyecanlı. Sonrasında Ephesus'tan kargomuz var. Neden makas kullanmıyorum ki? Barbarım çünkü ben. Gamze Aydeniz'in Tablo Gezginleri. Kapağını çok güzel yapmışlar. Aa, çok güzel. Aman tanrım. Çok güzel. Boyaması da var. Size bir şey söyleyeyim mi? Gün gelir de benim kitabım böyle güzel basılırsa ben gerçekten oturup ağlarım ya. Aşırı iyi basmışlar. Bu da poster. Çok güzel gözüküyor ya. Devam edelim. Bu böyle olmayacak. Ben tüm kitapları açıp öyle geliyorum arkadaşlar. Sonunda ben kime kavuştum biliyor musunuz? Sobe'ye. Sonunda Sobe'ye kavuştum. Saklambacı okuduktan sonra hikayenin sonunda öğrenmek için resmen kafayı yemiştim ve şu anda ellerimde ve sonunu açıp okumamak için o kadar zor duruyorum ki. Ucundan baksam ne olur ya. Neyse şöyle yaparız. Ben buna maraton videosu çekerim. Daha keyifli olur. Sonrasında Artemis Millennium'dan gelen 3 tane kitap var totalde. 2 tanesi Efler 1 ve Efler 2 geldi. Bu kitapları hiç okumamıştım. Onları hakkında dahi bir fikrim yoktu. Ama çok merak ediyorum. Bunlar da merak ettiklerim arasında. Buna bugün başlayacaktım. Hatta ayrıcını bile ayarlamıştım. Postitlerimi bile ayarlamıştım ama şu an Sobe geldiği için birazcık Sobe'yi okumak istiyorum. Biraz kararsızım. O kadar heyecanlandım ki heyecandan konuşamıyorum. Lütfen saçmalıyorsam kusuruma bakmayın. Sonrasında Ephesus Yayınlarından Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nın ikinci kitabı geldi. Tabii ben bu videoyu çekene kadar çoktan bunu yalayıp yuttum bile. Bitirdim yani kitabı. Çok güzeldi. Aşırı güzeldi. İki kitap da bitirip daha fazla uzatmak için çabalamaması çok hoşuma gitti. Tam zamanda, tam yerinde bitti. Şimdi biraz çıldırdığım yerler oldu ama Yine de güzeldi tabii. Türk yazarlar arasında en sevdiğim yazar Dilara olabilir gerçekten. Ardından Ötenazi Okulu'nun ikinci kitabı geldi. Bunu da bitirdim videoyu çekene kadar. Bunların yorumu gelecek bu arada ayrı bir videoda. Bu da güzeldi. Ve sonrasında yine Artemis Millennium'dan Akarne geldi. Akarne diye mi okunuyor bilmiyorum. Ben bunu yanlışlıkla bir ara Arcane falan diye okuyordum. Medora Günlüklerinin birinci kitabı. Beklediğimden daha iyi bir kitaptı diyebilirim ama detaylı yorumu gelecek yine. Şöyle baskısını göstereyim. Kılıçlı. Ben kılıçları çok seviyorum biliyorsunuz zaten. Şöyle dövmem var da tabii bunu videoda. Kılıç. Çiv çiv. Sonrasında Altın Muhafızlar serisinin birinci ve ikinci kitabı geldi. Bunlar yayın evinden gelmedi ama bir işbirliğinden geldi. O yüzden yine de bu videoyu koyayım dedim. Hava Uyanıyor serisinin neden okumamanız gerektiğiyle ilgili bir video çektikten sonra Altın Muhafızlar serisinin tamamını almam. İflah olur muyum? Olmam. Ardından Dex yayınlarından Ready Player One'ın ikinci kitabı olan Ready Player 2 geldi arkadaşlar. Ben Ready Player One'ın kitabını da filmini de aşırı derecede çok beğenmiştim. Bunun için de çok heyecanlıyım. Ama kapağı çok güzel. Keşke buna ciltli bastılardı diye düşünmedim değil. Ciltlerle ilgili problemim ne ya? Bitti mi? Biter mi? Yağmur'un alışverişleri, Yağmur'a gelen kargolar biter mi? Bitmez. Geçen hafta mı oluyor? Geçen hafta cumartesi günü Dilara Keskin'in Ankara'da imza günü vardı ve ben o gün çalışıyordum. Ama bir şekilde izin alıp o imza gününe yetiştim arkadaşlar. Ancak şöyle bir sıkıntı vardı. İmza gününe yetişebilmem için eve uğramamam gerekiyordu ve eve uğrayıp kitaplarımı alamadım bu yüzden. Hiç planda da yoktu oraya gitmek. O yüzden fuardan bulabildiğim Dilara Keskin kitaplarını almaya çalıştım. Şey diye düşünmüştüm. Ben de Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nın birinci ve ikincisinin ciltli baskıları var. Bari ciltsiz baskılarını alayım diye düşünmüştüm ama birincisinin ciltsiz baskısı bitmişti, tükenmişti. O yüzden yalnızca ikinciyi alabildim. İmzamı da göstereceğim. Sonrasında dedim ki yani imzaya gidiyorsun Yağmur, bir tane mi kitapla gideceksin? Seri olmayan bir kitabını da ekleyeyim ve Ölüler Konuşamaz aldım. Şimdi videonun geri kalanı benim kendim kendi paramla fuardan veya değil, oradan buradan aldığım kitaplar var. Bekletmek istemediğim için bu videoda göstermeye karar verdim. Şöyle Lauren Oliver'ın replikasını aldım. Pegasus ciltlisi ve ben bunu Amazon'dan 40 liraya aldım. Zaten bir Pegasus ciltlisini uygun fiyatlı bulsam alıyorum çünkü. Ardından Moon Knight'ın 3. cildini aldım. Bende 1 ve 2 vardı. 3 yoktu, o yüzden 3'ü aldım. Tokyo Ghoul ve 1. cilt. Elfen Lied'in 4. cildi. Bu seriyi seviyorum. One Piece'in 12. cildi ve Bleach'in 1. cildi. Periler Ülkesi'nin 3. ve 4. cildini aldım. Periler Ülkesi dünyanın en güzel çizgi romanlarından bir tanesi. Bu arada tam ismi Periler Ülkesi değil. Tam ismi Periler Ülkesi'nden nefret ediyorum. O kadar tatlı çizimleri, o kadar güzel renkleri var ki tapıyorum bu seriye. Sonrasında da Selection serisini, yani Beni Seç serisini aldım ama bunu İngilizce olarak aldım. Neden İngilizce aldım diye soracak olursanız eğer, Türkçe baskıları çok kötü olduğu için onları almak istemedim. Dex onları gerçekten çok kötü bastı ve Türkiye'de de zaten değerleri bilinmiyor. Ben de birinci cildinin Türkçesi var. Şöyle birinci kitabımız 2, 3, 4 ve 5. Elbisesine bayıldım. Bu seriyi muhtemelen maraton şeklinde okurum.
Nedense video boyunca çok saçmalamış gibi hissediyorum. Çünkü heyecandan ve neyi ne zaman okuyacağımı planlamaktan birazcık konuşamadım gibi bir şey oldu. Ama olsun. Beni bu konuda yargılamazsınız diye düşünüyorum. Ve umarım işbirlikleri ve yayın evinden gelenleri paylaştığım için bana da bir şey olmaz. Yani bunların gizli bilgimi olup olmadığını bilmiyorum. Değildir herhalde. Şu miras oyunlarına gerçekten çok üzüldüm. Çünkü onun ciltli göndermelerini isterdim. Ama onun dışında bütün kitapları aşırı derece çok merak ediyorum. Vizelerim yaklaşıyor. Vizelerim yaklaşana kadar bu kadar kitabı nasıl okuyacağım bilmiyorum. Günde bir kitap bitirsem bile yetmiyor aslında. Ama yapacak bir şey yok. Zaten kendi isteklerimden önce yayın evlerinden gelenlere öncelik vermem gerekiyor. Muhtemelen Eflal ya da Sobe ile başlarım ya. Siz yorumlara yazabilirsiniz neyi okumamı önce istersiniz. Ben de ona göre sıraya koyayım. Sobe'yi maratonlamamı ve video çekmemi isterseniz onu da yazın ama olur mu? O halde beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok beğenirim. Neredeyse bir aydan fazla oldu YouTube'a içerik üretmeye başlayalı ama hala istediğim kitleye sahip değilim. Ben daha da çok büyümemizi ve kocaman bir aile olmamızı istiyorum. Öyle yani. Beni paylaşırsanız mutlu olurum. O halde görüşmek üzere. Hoşçakalın.